Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kaldı şurada 50 gün. Bununla ilgili bir çalışmamız olacak arkadaşlar. Ne yapmalısınız, ne yapmamalısınızla ilgili. Belki kendimizce çok şey söylemiş olacağız arkadaşlar ama mutlaka içinde unutulanlar, kaçanlar da olacaktır. İleride toparlayabilirsek bir daha göndeririz. Hiç değilse şöyle bir ay 20 gün kaldığında unuttuklarımızı, ama o zamanki yapacaklarınızla şimdiki yapacak olduklarınız farklıdır arkadaşlar. Benim burada asıl konuşacak olduğum öğrenci arkadaşlar ama anne babaya da bir iki sözüm olacak. Önce ebeveynlerle başlayalım. Ben eskiden bu dönemlerde öğrencilerime nasılsınız, nasıl gidiyor dediğimde kız çocuklarından ağlayan çok oldu arkadaşlar. Çok stresli bir dönemden geçiliyor. Sınav heyecanı bastırıyor. Sınav heyecanını bir tarafa bırakalım. 1,5 yıldır evin içinde çocuklarımız hapisler. Doğru düzgün dışarı çıkamıyorlar. Sosyal aktiviteleri yok. Anne babalarımızın biraz daha anlayış göstermelerini, biraz daha dikkat etmelerini, çocuklarımıza köstek değil, ön ayak olmalarını, yollarını açmalarını istiyorum. Lütfen anne babalarımız buna dikkat etsinler. Bunlar bizim geleceğimiz olacaklar. Bizim yarınımız olacaklar. Çok zor durumda bırakmayalım ve asla hiçbir şekilde, hiçbir koşulda çocuklarımızı bir başkası ile de kıyaslamayalım. Çünkü bizim çocuklarımız kendileriyle yarışacaklar. Kendilerini aştıkları zaman zaten onlar hedeflerine ulaşacaklar. Siz de güleceksiniz, onlar da gülecek, yarınınız da gülecek. Anne babaya çok söz söylemeyelim. Belki bizden daha yaşlı olanları, daha olgun olanları vardır. Günümüzü canlı canlı yaşayanlar vardır. Ne diyor bu adam diyebilir. Biz bizim derdimize, bizim çocuklarımıza dönelim. Arkadaşlar, önce yapmanız gereken şey. 1. Şurada 50 gün kaldı. Bu 50 gün zaman zarfında tyt adına konu eksiğiniz olduğunu düşünmüyorum. Yani inşallah o gaflette bulunan çok arkadaş da yoktur. Ama ayt adına sınavda soru gelecek olan konularınızı madde madde bir bir çıkartıyorsunuz. Sonra bu konuların içinde kesinlikle yapamam dediğiniz, baştan karar verdiğiniz, şu ana kadar da hiç uğraşmadığınız, feda edecek olduğunuz konularınızı eliyorsunuz. Eksik olduğunuz konularınızı da tespit ediyorsunuz. Şimdi bu birinci belirlemeden sonra Eksik olan konuları oturup da arkadaşlar baştan sona konu çalışmıyorsunuz. Deneme üzerinden halledeceksiniz. Bununla ilgili de ayrıca bir önerim olacak. Şimdi deneme üzerinden halledeceksiniz. Ama daha önemlisi tarama üzerinden arkadaşlar. Konu tarama. Deneme olunca birinci konudan sonuncu konuya kadar olur. Tarama testi çok fazla bulamazsınız. Tarama videosu bulabilirsiniz. Ama 30 soruda konu tam. 20 soruda konu tam. İnanmayın arkadaşlar, hiçbir şey öğrenmezsiniz. Yani 15-20 saniyelik sorular konulmuştur. Sizin yapmanız gereken şey 4-6 civarında soru içeren soru videolarıdır. Haydi 8 olsun. Ha şu olabilir. Ben de yaptım bir tane. Türev attım. Ben 15 tane soru koydum arkadaşlar. Ama türev çok daha geniş. Az sorulu tarama videolarıyla arkadaşlar konuyu pekiştirebilirsiniz. Peki denemeyi nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar ben kesinlikle turlama diyorum. Hatta 40 soruları, 40 soruluk testleri 20-20 şeklinde de diyorum ama öğrenciler ben kaydırırım diyor. Hatta benim kendi çocuğum bile önce mantıklı geldi. Sonra kendi bildiğini yaptı. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. 40 matematik sorusu bir turda, bir oturumda sizi yorar. 40 Türkçe sorusu bir oturumda sizi yorar. 25. soruya geldiğinizde, Türkçe'de 30. soruya geldiğinizde yavaş yavaş dağılmaya başlarsınız. Deneme çözerken arkadaşlar, Türkçeden başlıyorsanız hiç işaretleme yapmadan 25. 30. soruya kadar nereye kadar gelebiliyorsanız geliyorsunuz. Zorlandığınızı düşündüğünüz anda başka bir bölüme geçmeyip başa geçiyorsunuz. Birinci sorudan itibaren kaldığınız yere kadar kodluyorsunuz. Nereden baksanız 2,5 dakikanızı alır. Teneffüsünü yaptınız, geriye kalanı da tamamla. Matematik arkadaşlar en az 3 turda çözülmesi gerekiyor bence. AYT'de çok sıkıntı değil ama TYT'de matematik en az 3 turda çözülmesi gerekiyor. Birinci turda ilk 20 sorudan her sayfadan hiç değilse 2 soru 3 soru. 20. soruya geldikten sonra 30. soruya geçip geometriden arkadan 1, 3, 5 soru ne yapılabiliyorsa ve optik üzerine kodlamadan. İkinci turda baştan alıyorsunuz boş bıraktıklarınızı ve 20 ile 30 arasında çözerek ikinci turu tamamlıyorsunuz ve bu turda Sayfada kodlanmış olan, sayfada işaretlenmiş olan tüm soruları optiğinizde kodluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde tüm soruları gördükten sonra 3. turda matematikten kalan soruların içinden elemeye çalışacaksınız. Süre verildiğinde arkadaşlar 40 soruda 35 matematik, 38 matematik yapan öğrencim 20 tane, 25 tane matematik yapabiliyorum, soruları göremiyorum diyor. Arkadaşlar belki 40. soru, ne bileyim ben işte 33. soru en son denemede karşılaştığınız soruydu. Hatta öyle ilginç bir çözüm yolu da oldu. Arkadaşınız da oldu, öğretmeniniz de oldu. Sizin unutma şansınız yok. Mümkün değil. Ama yetiştiremedin, o soruyu göremedin. Hiçbir anlamı olmadı. Arkadaşlar 40 sorunun 40'ını da görmediğiniz sürece oturup deneme çözmenizin hiçbir anlamı olmaz. Mutlaka 40 sorunun 40'ını da görmeniz lazım. Ancak turlamadan amaç sayfaya bakıp bütün soruları tek tek okumayacaksınız arkadaşlar. Gözünüze çalıverdiğinde her sayfadan bir soru, iki soru şeklinde gideceksiniz. Bu turlayarak soru çözümüyle ilgili de bir video yapacağım arkadaşlar. Hatta fırsatını bulabilirsem birkaç tane yapabiliriz. Yani ben turlama yaparken soruları nasıl yaklaşıyorum, hangi soruyu atlıyorum bunu göresiniz diye. Peki eksik olan konularımızı, denemelerimizi, özellikle denemelerimizi nereden tamamlayacağız? Arkadaşlar bir sürü kitap çözdünüz, bir sürü soru bankası çözdünüz. Öyle zor sorular çözmeye çalıştınız ki, öyle moraliniz bozuldu ki arkadaşlar inanın bakın her 10 soruda ÖSYM sorarsa bir tane zor soru sorar. Yani 40 soruda 4 tane zor soru sorar. Ama memleketin çocukları bu 4 soru için matematik yapamadım, Türkçe yapamadım, stresten, heyecandan kendilerine yazık ediyor arkadaşlar. Bırakın 4 soru onların olsun. Ben 4 soruyu çözmenizi istemiyorum. Yeter ki bir 25-30 soru doğru işaretleyin önce. Peki bu soruları nereden çözeceğiz? Arkadaşlar o dinozor dinozor soru bankalarıyla, boyama kitabı gibi, manzara resmi gibi olan kaynaklarla açıkçası çok da vakit kaybetmenizi istemem. Bu yıl öyle olmayacak arkadaşlar. MSÜ'de bu görüldü. Ben bunu iddialı iddialı sürekli söylüyorum ama inşallah çamura yatmam. Arkadaşlar okul kitaplarının 9. sınıf problemler de dahil ünite değerlendirme testleri, eba kazanım testleri, 2018'in eba kazanım testi mutlak değer sorusu 2020'nin sorusudur mesela. Deneme yayınlıyorlar arkadaşlar. Bu denemelerin çözümlerini ben de yapacağım. İndirin, çözün.
Ama bunları çözerken de sosyal medyada kalacaksınız arkadaşlar. Sosyal medyayı ancak ihtiyaç olduğu zaman kullanacaksınız. Aksi takdirde şu anda diyalogumuz olmazdı. Yani sosyal medyada da kendinizi biraz kısıtlayın. İhtiyacınız kadarı ile ilgilenin. Onun dışında arkadaşlar ders çalıştığınız odada lütfen telefonunuz durmasın. Son 5 yılda gelmiş sınav sorularını lütfen arkadaşlar en az 2 defa olmak kaydıyla çözün. Hatta bunu 10 yıla kadar götürebilirsiniz. Ya hocam çok eski değil mi? Arkadaşlar ben size 6 yıl arayla ÖSYM'nin sadece bir rakamı değiştirerek aynı soruyu 4 defa sorduğunu, birinde bisiklet, birinde kamyon diye sorduğunu, yıllarca aynı soruları sorduğunu gördüm arkadaşlar. Şahitim. Yine soracaklar. Son 5 yılın sorularını kesinlikle çözmeniz lazım. Hatta hatta zamanınızı planlayın arkadaşlar. Son 5 yılın sorularını da deneme olarak çözün. Hatta denemelerinizi de vakti vaktinde, saati saatinde, yani saat 10 oldu muydu masanızın başına oturun. Onu çeyrek geçe denemenize başlayın. Ne kadar süre veriyorsa ÖSYM o zaman da bitirin. Sınavda ne giyecekseniz onun gibi giyinin. Eşofmanla, pijamayla deneme çözmeyin arkadaşlar. Yani denemeyi biraz ciddiye alın. Yat saatiniz, kalk saatiniz artık standartlaşsın. Bünyeniz alışsın arkadaşlar. Sisteminizi oluşturmanız lazım. Sınavda Türkçe ile mi başlayacaksın, matematikle mi başlayacaksın? Türkçe'ye ne kadar zaman ayıracaksın? Bunun da kendi başınıza etütünü yapabilirsiniz. Türkçe ile başladınız, matematikten ilk 20 soruyla başladınız. Hangisinde daha fazla zaman artıyor ve netiniz artıyor? Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama son 5 yılın sorularını mutlaka çözün. Denemenize önem verin. Gerçek sınav havasını alın. Yoksa sınavda heyecanlanırsınız arkadaşlar. Çok şeyin fark ettiğini göreceksiniz. Biraz daha rahat çözeceksiniz. Netleriniz artmaya başlayacak. Hele hele şu turlama sistemini kullanırsanız gerçekten değişecektir arkadaşlar. Mutlaka bitiş çizgisini geçeceksiniz. Ondan sonra oturup düşüneceksiniz. Olduydu, olmadıydı. Şu anda karar vermiyorsunuz. Şu anda yapmanız gereken şey delice çalışmak, delice soru çözmek ama çözdüğünüz soruyu bilinçli çözmek. Bir konudan 500 soru değil, 80-100 soru arkadaşlar. Siz de gemiye bineceksiniz. Gemiye son yolcu olarak bineceksiniz ama asla son yolcu olamayacaksınız. Hakkınızda hayırlısı neyse o kısmet olsun.